İlahi bir işaret birinin ayrılmak üzere olduğunu gösterdi. Hiç hissettin mi, birinin kalbinden yavaşça çekildiğini, ama henüz kimsenin fark etmediğini? Sessiz bir vedanın kokusu havada asılı kalır bazen. Meleklerden gelen mesaj o anda fısıldanır, bu gidiş bir kayıp değil, bir uyanıştır. Belki de şimdi, senin bu işareti duyman gereken zamandır. O gün, içindeki huzurun yerine açıklanamayan bir boşluk aldı. Ne bir kavga oldu, ne de bir söz söylendi. Ama kalbinde bir pencere kapandı. İşte tam o an, meleklerden gelen mesaj başladı, sana bir şey öğretmek, bir şeyi göstermek için. Çünkü hiçbir ayrılış, sebepsiz değildir. Sen fark etmeden, ilahi bir senaryo yazılıyordu. Birinin uzaklaşması, senin yolunu bulman içindi. Meleklerin rehberliği bu kez ayrılığın içinden doğdu. Ve sen, eğer sessizliğe kulak verirsen, o fısıltının ardındaki ilahi mesajı duyabilirsin. Kalbinde yankılanan o sessizlik, aslında meleklerden gelen mesajın yankısıdır. Bu bir kayboluş değil, bir yönlendirme. İlahi plan, seni yeniden doğurmak için bazen kalbini kırar. Çünkü kırık kalplerden en saf ışıklar sızar. Bir zamanlar seni gülümseten o kişi şimdi sadece bir hatıra olabilir. Ama o hatıra, meleklerin elleriyle dokunulmuş bir ders gibidir. İlahi mesaj seni büyütmek, seni kendi ışığına döndürmek için geldi. Sen kaybetmedin, sadece teslim oldun. Meleklerden gelen mesaj der ki, senin yalnızlığın, evrenin seni yeniden yazdığı bir sessizliktir. Bu sessizlikte saklı olanı görmeye hazır mısın? Çünkü o, sana kim olduğunu hatırlatmak için geldi. Bazen birinin gidişi, senin yükselişin olur. Meleklerden mesaj almak, kaybın ardındaki hikmeti anlamaktır. Şimdi kalbini aç, çünkü bu mesaj senin içindir. Birini kaybettiğini sanıyorsun ama aslında kendine geri dönüyorsun. İlahi mesaj, ayrılığın içinden yeniden doğuşun tohumlarını fısıldar. Senin acın, meleklerin gözyaşlarıyla yıkanmıştır. Bu yüzden korkma. Her gözyaşı, bir ışık damlasına dönüşür. Bir kapı kapanırken diğeri aralanır. Meleklerden gelen mesaj, seni bu geçitten geçirmeye çağırıyor. Bu bir sınav değil, bir hazırlıktır. Evren, seni yeni bir sevgiye hazırlıyor. Ayrılık sadece bir kelime ama içinde yüzlerce anlam taşır. Meleklerden mesaj var, bırak giden gitsin, çünkü kalması gereken zaten kalır.
Bu söz, kalbini yakmaz artık, seni özgürleştirir. Senin yolun, birinin varlığına bağlı değil. Meleklerin mesajı açık, sen yeterlisin. Çünkü sevgi, senin içinden doğan bir ışıktır. Başkasının gitmesi, o ışığı söndüremez. İlahi işaret bazen bir sessizliktir. Bazen bir rüya, bazen bir kalp çarpıntısı. Eğer dikkatle dinlersen, melekler sana yeni bir yön çizer. O yön, seni kendi gücüne götürür. Meleklerden gelen mesaj bugün bir uyarı değil, bir davet. Kendini hatırla. Çünkü unuttuğun anda bile sen meleklerle çevriliydin. Onlar seni izliyordu, seni koruyordu, seni yeniden inşa ediyordu. Her gidiş bir buluşun habercisidir. Meleklerin mesajı bunu tekrar hatırlatır. Bu kez buluşacağın kişi, belki de sensin. İçindeki kadın, unuttuğun o parıltı yeniden uyanıyor. Evren seni yeni bir sayfa açmaya zorluyor. İlahi mesaj diyor ki, artık eski hikayeni bırak. Çünkü geçmiş, seni taşımıyor artık. Yeni bir başlangıç kapıda bekliyor. Senin kalbinde bir yer var, hala umutla atan. Meleklerden mesaj al, o umudu dinle. Çünkü o, meleklerin diliyle konuşur. Her nabız bir dua, her nefes bir işarettir. Belki de bu video, sana ulaşmak için seçilmiş bir araçtır. Meleklerin enerjisi burada, şimdi, bu anın içindedir. Duyabiliyor musun? Sessizlik bile sana bir şey söylüyor. Meleklerden gelen mesaj seni yalnız bırakmaz. O, senin karanlığına ışık taşır. Ama bu ışığı fark etmek, senin seçiminle başlar. Şimdi kalbini aç, çünkü sen bu mesajı duymaya hazırsın. Ve belki de bu ayrılık, senin kurtuluşun olacak. İlahi planın dokunuşu yakında kendini gösterecek. Çünkü hiçbir ayrılış, meleklerin izni olmadan yaşanmaz. Şimdi sadece bekle, çünkü devamı az sonra kalbine inecek. Bazen ilahi işaretler, gözle değil kalple görülür. Sen fark etmeden, evren senin etrafında yeni bir düzen kurar. Birinin gitmesi sadece fiziksel değildir, enerjisel bir kopuştur. Meleklerden gelen mesaj tam da bu anda başlar, çünkü sessizlikte en yüksek ses yankılanır. Kalbinde açıklayamadığın bir huzursuzluk var mı? İşte o, ilahi uyarının başlangıcı. Çünkü melekler bazen sözcüklerle değil, duygularla konuşur. O an, kalbinin hızlandığı ya da gözlerinin dolduğu bir saniyede, onların çağrısını duyar insan.
İçindeki sezgi, meleklerin kullandığı dildir. Onlar sana sadece ayrılığı değil, dönüşümü de anlatıyor. Birinin gitmesi, senin kendi merkezine dönmen için hazırlanmış bir fırsattır. Her vedada gizli bir başlangıç saklıdır. Meleklerden mesaj almak, bazen bir fırtınayı izlemek gibidir. Gök gürler ama ardından gökkuşağı belirir. Şimdi senin gökkuşağın doğmak üzere. Ama önce yağmuru kabul etmen gerekiyor. Çünkü temizlenmeden yeniden doğuş olmaz. Belki de seni terk eden kişi, aslında seni kurtaran kişiydi. Meleklerden gelen mesaj diyor ki, evren, seni senin olmayan her şeyden özgürleştiriyor. Ve sen buna izin verdiğinde kapılar açılmaya başlar. Bir zamanlar korktuğun sessizlik, şimdi bir öğretmen gibi karşında duruyor. Meleklerin rehberliği sana sabrı öğretiyor. Çünkü sabır, meleklerin en sessiz duasıdır. Onlar senin yanındalar, sadece biraz daha inanmanı istiyorlar. Ayrılığın ortasında bile bir güzellik vardır. O güzellik, görünmeyen bir elin seni sarması gibidir. Meleklerden gelen mesaj, bu sarmalanmanın farkına varmandır. Çünkü sen korumasız değilsin, hiçbir zaman olmadın. Şu anda yaşadığın şey, bir kayıp değil bir yönlendirmedir. İlahi planın çizgileri kalbinin içinde beliriyor. Eğer dikkatle dinlersen, meleklerin kanat seslerini bile duyabilirsin. Onlar seni yeni bir sevgiye hazırlıyor. Her insanın yaşamında bir ilahi ayrılış vardır. Bu, ruhunun hafiflemek için verdiği bir karardır. Meleklerden gelen mesaj sana der ki, yüklerini bırak. Çünkü sen yükselmek üzeresin. Bir kapının kapanması, başka bir kapının anahtarını içinde taşır. Melekler o anahtarı senin ellerine bırakıyor. Onu kullanmak cesaret ister ama o cesaret zaten senin içinde uyuyor. Kendini kaybolmuş hissettiğin anlarda bile, meleklerin nefesi sana değiyor. Bu yüzden hiçbir an boşuna değildir. Meleklerden mesaj var, her gözyaşı bir dönüşün habercisidir. Sen sadece ağlama, fark et. İlahi mesaj bazen bir saatle, bazen bir kelimeyle gelir. 19-19 gibi bir sayı bile, meleklerin işareti olabilir. Çünkü evren seninle sembollerle konuşur. Şimdi o dili anlamayı öğreniyorsun. Karmaşa içinde bile bir düzen vardır. Meleklerden gelen mesaj bunu öğretir. Görünen dağınıklık, aslında ruhunun yeniden yapılanmasıdır.
Bu süreç seni güçlendiriyor, farkında olmadan seni şekillendiriyor. Biri gidiyorsa, belki de gitmesi gerekiyordur. Melekler diyor ki, zamanı geldiğinde, hiçbir şey seni tutamaz. Çünkü ilahi plan, insan iradesinden daha bilgedir. Sen sadece güven. Kalbindeki kırıklar, meleklerin ışığını yansıtan aynalardır. Her çatlakta bir parıltı vardır. O parıltı, senin yeniden doğuşunun işaretidir. Artık o ışığı saklama zamanı geçti. Meleklerden gelen mesaj, seni yeniden sevmeye çağırıyor, önce kendini. Çünkü başkalarını affetmek, ancak kendi kalbini sarınca mümkündür. Bu, ilahi bir iyileşmenin başlangıcıdır. Bazen ilahi plan seni karanlığa sokar, sadece kendi ışığını fark edesin diye. Melekler karanlıktan korkmaz, çünkü onlar bilir, orada bile Tanrı'nın nefesi vardır. Sen de artık bilmelisin. Senin hikayen bitmedi, sadece yön değiştiriyor. Meleklerin mesajı açık, artık akışa güven. Çünkü akış seni doğru yere taşıyor. Her dalga seni biraz daha yaklaştırıyor kaderine. Belki de bu işaret, senin hayatında en önemli dönüm noktasıdır. Meleklerden gelen mesaj diyor ki, artık hazır olduğunda, evren seni bulacak. Ve o an geldiğinde, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Meleklerin fısıltısı şimdi biraz daha yakın. Duyabiliyor musun? Sessizliğin içinde bir çağrı var. O çağrı senin adını söylüyor ve senin ruhun cevap vermek üzere. Meleklerden gelen mesaj, bazen en beklenmedik anlarda gelir. Sen kahveni yudumlarken ya da yürüyüş yaparken, kalbinde bir titreme hissedebilirsin. O titreme, ilahi bir uyarıdır. Çünkü ayrılık sadece bir fiziksel olay değil, ruhunun dikkatle izlemesi gereken bir dönüştürme sürecidir. İçindeki boşluk, aslında bir hazırlık alanıdır. Meleklerden mesaj almak, bu alanı fark etmek demektir. Çünkü her ayrılık, seni eski kalıplarından arındırır ve yeni bir sen yaratır. Şimdi kalbini aç, değişimin enerjisi seni sarıyor. Bazen meleklerin mesajı bir rüya aracılığıyla gelir. Gördüğün semboller, gördüğün renkler, hatta hissettiğin duyular sana ipuçları verir. O mesaj, sana birinin gitmesini değil, senin kendi yolunu bulmanı anlatır. Ayrılık kalbini acıtabilir ama o acı, meleklerin dokunuşuyla hafifler. İlahi mesaj diyor ki, her kayıp, seni sana geri getirir. Çünkü gerçek sevgi, kaybolanı geri getirmek değil, kendi ışığını bulmaktır.
Sen fark etmeden, evren senin etrafında sessiz bir dönüşüm yaratıyor. Meleklerden gelen mesaj, bu dönüşümün rehberidir. Onlar seni korur, yolunu aydınlatır ve kalbini güçlendirir. Bazen bir kişi gitmeden önce, meleklerin enerjisi etrafında dolaşır. Senin dikkatini çekmek, seni hazırlamak için. O kişi, sadece bir geçit kapısını açar ve senin ışığını fark etmeni sağlar. Meleklerden mesaj var, eskiyi bırak, yeniyi karşıla. Bu, bir uyarı değil, bir davettir. Çünkü senin ruhun, her yenilenmeyle biraz daha parlıyor. Korkma, çünkü bu ışık seni yansıtıyor. Bir gidiş, bazen beklenmedik bir hediye gibi gelir. Sen bunu hemen göremeyebilirsin ama zamanla fark edeceksin. Meleklerin mesajı, her kaybın ardında bir kazanım olduğunu hatırlatır. İlahi planın detayları senin farkındalığının ötesindedir. Ama meleklerden gelen mesaj, sana ufak ipuçları verir. Kalbini dikkatle dinlersen, o işaretleri fark edeceksin ve yönünü bulacaksın. Bazen ayrılık, sadece bir sınavdır. Ama bu sınav, seni daha güçlü kılar. Meleklerin mesajı, bu gücü fark etmeni ve kendi yolunu cesaretle yürümeyi öğretir. Senin kalbindeki kırılganlık, aslında meleklerin ışığını yansıtan bir aynadır. Her kırık, seni daha parlak bir insan yapar. Ve sen bunu fark ettiğinde, ilahi mesaj daha da derinleşir. Meleklerden mesaj almak, bazen sabretmeyi gerektirir. Çünkü en önemli mesajlar, sessizliğin içinde gizlidir. Senin sabrın, onları duymanın anahtarıdır. Birinin ayrılışı, senin hayatındaki gereksiz yükleri de alıp götürür. Meleklerin mesajı, bu boş alanı fark etmeni sağlar. Orada yeni sevgiler, yeni fırsatlar seni bekler. İlahi işaretler, bazen tesadüf gibi görünür. Ama hiçbiri rastlantı değildir. Meleklerden gelen mesaj, sana doğru yolu işaret eder, sen sadece gözlerini ve kalbini aç. Bazen bir vedanın ortasında, sen kendi iç sesini duymaya başlarsın. O ses, meleklerin fısıltısıdır. İlahi mesaj, seni kendi rehberliğine dönmeye çağırır. Her ayrılık, yeni bir başlangıç için kapıyı aralar. Meleklerden mesaj al, çünkü bu kapı sadece senin için açılıyor. İçeri adım atmak, senin cesaretine bağlıdır. Sen fark etmeden, evrenden gelen ışık seni sarar. Bu ışık, meleklerin mesajını taşır. Onu fark ettiğinde, ayrılığın ardında saklı güzellikleri göreceksin. Meleklerin rehberliği, senin kalbindeki gölgeleri aydınlatır. Ve sen o aydınlıkta, kendi gücünü ve değerini tekrar hatırlarsın. İlahi mesaj, seni yeniden sevgiyle doldurur. Bir gidiş, bazen sessiz bir uyanıştır.
Sen fark etmeden, ruhun yeni bir boyuta geçer. Meleklerden gelen mesaj, bu geçişin işaretlerini verir ve seni hazırlıkla sarmalar. Şimdi kalbini aç. Çünkü devam eden yolculukta, meleklerin mesajları seni adım adım kendi ışığına doğru götürecek. Senin hikayen burada yeni başlıyor. Seninle bu yolculuğu paylaştığım için teşekkür ederim. Kalbini açıp her kelimeyi hissettiğin için minnettarım. Eğer bu mesaj senin içindeyse, küçük bir işaret bırakmanı isterim. Yorumlarda, bu fısıltıyı duydum, yazabilir misin? 111. Bu videoda birlikte keşfettiğimiz ışık ve rehberlik yalnızca bir başlangıçtı. Eğer sen de bu yolculuğun devamını merak ediyorsan, kanala abone olabilirsin. Çünkü seni bekleyen yeni mesajlar, yeni ilhamlar var. Videonun ritmini hissettiysen ve bu enerjiyi içselleştirdiysen, videoyu beğenmek, birlikte oluşturduğumuz bu bağ küçük bir teşekkür gibi olur. Her like, bu enerjinin büyümesine yardımcı oluyor. Ve unutma, hemen yan tarafta senin için hazırladığım bir başka video var. Orada bu mesajın devamını ve meleklerden gelen yeni işaretleri konuşacağız. Cık ve benimle birlikte orada da keşfetmeye devam et.